Burada 1520 var. Burada da 2000, 2480.
Burada da 750 var. Hedoş'un verdiği çeyreği bozdurunca da 5000 ediyor. Ama
Paranın yarısını toplayabildik sadece. Meral'e de söz verdik seni çıkaracağız diye. Ne yapacağız Cemre?
sözümüzü tutacağız. Ben paranın geri kalanını nasıl bulacağımızı biliyorum.
Nasıl?
Sen hala ne arıyorsun benim kapımda?
Serkan hastayken size verdiğim 5000 lirayı geri istiyorum Nazan Hanım.
Bir kapımda dilenmediğin kalmıştı, o da oldu ha? Yüzsüz.
Sözlerinize dikkat eder misiniz? Sizden para falan dilendiğim yok. O 5000 lirayı ben vermiştim. Serkan hastayken Meral'den almıştım hatırlarsanız. Şimdi Meral için geri istiyorum.
Ay tamam tamam, vereceğim. Bana bak, sana biraz daha fazla para versem yakamızdan da düşer misin?
Sizin yakanıza yapışan falan yok. Daha önce de söylemiştim. Eğer Serkan bana evlilik teklif ederse cevabım hayır olacak.
Tabii tabii. Önce hayır deyip kendini naza çekeceksin ki oğlum böyle peşinden koşsun, değil mi? Ay ne ucuz numaralar bunlar.
Nazan teyze, sizin hakaretlerinizi dinlemek zorunda değilim ben. Meral'in o paraya ihtiyacı olmasa burada bir saniye bile durmam. Lütfen gidip getirir misiniz şu parayı?
Tamam getireceğim be. Ne bağırıyorsun? Al, defol. Bir daha da gözüm görmesin seni.
Ne yapıyorsunuz siz ya?